4-5 yıl önce başladım ama aslında pandemi süreci girdikten sonra hepimiz evlere tıkandık. Bu dolayısıyla metal araba koleksiyon şeyimi daha fazla artırdı. İsteğimi, arzumu daha fazla artırdı ve son 2 yıldır koleksiyonun aslında görünenin %90'ını son 2 yıldır yaptığımı söyleyebilirim. Ya aslında ben gerçek hayatta da böyle çok bir araba meraklısı biri değilim. Yani şu arabam olsun, bu arabam olsun, şuna bineyim falan gideyim derdinde değilim. Ama bir anda böyle sağda solda internette yani mezatlar oluyor, bazı şeyler oluyor. Yani internet satışlarını gördüm. Bir anda ilgimi çektiğini hissettim. Yani sanırım bir hobi, koleksiyon yapma isteğine ihtiyacım varmıştı. Bundan dolayı öyle bir şekilde başladı. Aslında yani sıradan başladı. Yani şunu yapayım diye başlamadı yani. Bir anda oldu. Gelişmeye devam ediyor. Nereye kadar devam eder bilmiyorum. Ya toplam şu anda 500-600 kadar var. Tam sayısını bilmiyorum, saymadım açıkçası. Uzun süredir de zaten kutularda özenle paketleyerek muhafaza ediyorum. Çünkü bunlar öyle parçalar. Tabii yani dediğim parçalar da aslında yani 400-500, 1 milyarlık, 1000-2000 TL'lik modeller yok elimde zaten. Daha yeni sayılırım ben. Yaşıma göre biraz geç kalmış olabilirim ama daha yeni sayılırım. Ya ortalama dediğim gibi mesela 1.36 araçlar 70-80 bandında değişiyor. 1.64'lerde 20 TL'ye de var. 200-250 TL'ye de var. Ülkede satışı bulunmayan, benim bildiğim kadarıyla satışı bulunmayan araçları arıyordum ben. Ölçek fark etmezsin aslında. Yani belli bir ölçüye takıntılı değilim ben. 1.64'ten 1.18'e kadar gidebilir. Modifiyeli araçlara özel bir ilgim var. Yani bunu da fark ettim. Ve her yerde araştırdım. İnternette tüm abilerime, kardeşlerime sordum. Çok fazla bulamadım istediğim modelleri. Sırf bu modelleri alabilmek için İstanbul'a <laughs> bilet alıp birinde bir koleksiyonerden anlaştım. İstanbul'a bilet alıp bu modelleri teslim almak için gittim ve aldım geldim. Yani benim için en zorlayıcı ve hem ekonomik olarak hem süreç olarak en zorlayıcı kısım buydu. Ama araştırma sonuçta kavuştum. İnşallah da ben sonsuza kadar benimle beraber mezara gidecek. <laughs> Ya açıkçası bu soru bana hep çevremde, arkadaşlarımdan, kuzenlerim tarafından vesaire herkes tarafından soruluyor.
Satmayı düşünmüyorsun herhalde.
Ya değerinin 5 katı, 10 katı yüksekliğinde rakam satış gelse ne olur bilmiyorum diye bana hep bu tarz sorular geliyor ama Herhalde böyle bir şeyle karşılaşmadım. Evet, 2-3 katı tarzında teklifler aldım ama 5-10 katı tarzında devasa teklifler alınca ne olur bilmiyorum. Bununla karşılaşmak da istemiyorum açıkçası yani. <laughs> Ya herhalde 35-40 bin bandında vardır şu anda. Katlanarak da devam ediyor. Bir 5-6 yıl sonra toplamda 100-150 bin gibi <laughs> bandını geçeceğimi düşünüyorum. Böyle giderse eğer. Tabii bu her şeyin başı ekonomik. Yani ekonomik ne kadar el verir ama bulabildiğim kadar, inceleyebildiğim kadar, araştırabildiğim kadar bulmaya çalışıyorum. Bu da böyle devam edecek. İnşallah bir gün bitmez bu isteğim, arzum. Bu benim ilk aracım. Koleksiyonere başladığım ilk aracım. Benim için o yüzden manevi değeri oldukça değerlidir. İstanbul'a gidip geldiğim arabalar, araçlar benim için gerçekten çok değeri var. Hani ekonomiden üstün yani bunlar.